Ee, öyle bir oturuyorsunuz ki sen en geriye çekiliyorsun ki orası görünsün.
Hocam.
Biraz yo dur dur dur, dur senin yerin zaten uçmuş. Semra sen biraz
Şöyle bir müzik var ama çıkarken olabilir hocam.
Ha. Herkes görünsün yani. Sen de biraz bu tarafa doğru dön
He?
Şöyle.
Semra. Şöyle ha. Bu tarafa doğru.
Ekip çıkarken şöyle bir şey olabilir.
Yüzün görünsün yani.
Bir dinle bak hocam.
Hocam çekeceksen bu tarafa geç. Oradan çekemezsin, bu tarafa geç. Seninkini de görelim.
Görünmesin burası.
He?
Bura görünmesin.
Görünmeyecek orası.
Şurayı çekeceksin, onun için buraya geçmen lazım işte. Şurası.
Sandalye.
Hayır oraya oturma sen, şuraya otur. Şu sandalyeyi al şuraya.
Buradan çekecek ya. Görünmez oradan.
Ha, sen şuraya gel. Görünür hepsi. Şuraya gel. Şu, şu araya gir.
Bağlama kalsın mı?
Kalsın kalsın başka.
Sen şimdi ayrıca herkesi dolandıracak ya böyle. Seni de sen şu zaten sen şu anda şeysin kenarda kendi işindesin ama onları da takip ediyorsun. Nasıl çekeceksin?
Abi ben buradan buradan alayım.
Tripod'dan çekme. Elini al.
Elimi alayım.
Ee, Ulvi abiyi de göstereceksin çünkü.
Onun için dedim ben şu olsa daha iyi olacak.
Ya ilk ön... Ya o zaman senin yanında kavga ediyorlar. Sen kenardasın.
He.
Onlar kendi kendisine kavga ediyorlar. Sen artık seslere dayanamıyorsun.
Sema Hanım.
Odanın başka bir tarafındasın.
Bakayım.
O zaman çıkıp kalkıp geleceksin sen buraya.
Güle güle Selam.
Şimdi yapacağımız şu. İlk önce e, Ünal sen sessiz çek. Oldu mu? Sesini kıs.
Neyin sesi?
Sesini kıs, ses alma. Siz sesli çekin.
Hocam ben böyle hamle yapabilirim geline, değil mi?
Sen istediğini yap.
Şu şarkı.
Sana serbest. Dur. Heh.
Kap.
Ölter misiniz?
Ses geliyor.
Figen.
Öyle olsun. Biraz daha şöyle ortala sen.
Ama hocam şapkayı çıkarsın, saçı döktü diyeceğiz ya.
Saç zaten dökük belli oluyor yani.
O be, onun için şaşırdım. Yani sen senin olduğun yerde hani eskiden erkeklerin yanında kavga edilmez. O da sofa düşün, sen bir kenarda kahveni içiyorsun. Belki bir gazete veririz eline, gazete okuyorsun. Sen artık gürültülere, onlar normal tartışıyor. Şöyle yapalım mı?
Orada gazete var, verir misin?
Ee, arkadaşlar ilk önce normal atışıyorsunuz. Bir süre sonra Sema abla. Önce normal atışıyorsunuz. Laf sokuyorsunuz benim ama birden böyle sesler yükseliyor. O zaman Ulvi abinin dikkatini çekiyor. Tamam mı?
Tamam.
Normalde siz kendi kendinize.
Zaten ben görünce diye bir bağırıyorum.
Ha yani e, sen şimdi olaydan habersizsin aslında.
Evet. Şimdi olaya girdiğimde ayağa kalkayım mı?
Hayır kalkma.
Gazeteyi hiç yapmayalım gazeteyi. Sen bilirsin.
Görünmez görünmez şimdi. Şey yapma, boş ver. Hepsini de dökmeyelim ortaya her şeyimizi.
Tabii.
Biraz da
Tespih daha iyi.
Biraz gizemli olalım.
sahneye kalsın. Aha.
Ha. Ünal bunları keser yapıştırır bir şekilde.
Şimdi fon, fon müziği gibi bir şey yapacağız mı?
Şimdi star diyelim baş.
Şimdi yapma.
Sonradan mı?
Mesela hızlanıyor, şey yapıyorlar ya, ne var mesela böyle sert, hani konçertolarda olur ya, böyle vurarak büyük müzik yükselir falan, öyle bir şey var mı?
Ya korkulu bir şey oluyor böyle.
Ha. Şeyle hani sahnedeki oyuna göre
Değil evet.
Böyle bir şey.
birden yükseliyor.
Ha.
Gibi. Hayır o müzik ya. Tamamen melodi.
Müzik değil.
Ama orada melodi var. Melodi olunca. Girişi güzel dum dum böyle.
Geriden gelsin yalnız, çok bastırmasın.
Ojeyi de çek. Oje var elinde.
Arka, ar, arkayı dinleyin bak. Böyle bağlama gibi bile şey diyor.
Ver bana.
Olabilir. Çok kısa ama kıs kıs.
İyice geriden gelsin, çok belli.
Ve en sonda da oğlum diyor ya böyle şeyli, üzüntülü.
Yok çekiyor ya. Gel şu tarafa gel sen şuraya. Sandalyeleri çekme sakın. Yok.
Hocam siz başlayın deyin, başlayacağım.
İsterseniz şey yapın. Şimdi çekin siz normal.
Tamam biz çekelim sonra üstüne uydururuz.
Ondan sonra müzik koyacaksanız üstüne ne gibi bir şey istiyorsanız ben halledeyim yani.
Ulvi abi şu sandalyeyi de alır mısın artık yavrum? Ünal'ın yanına doğru koy. Tamam. Şimdi arkadaşlar, e, Oktay abi çekeceğiz, çekeceklerini söylüyorum. Ellerindeki işler. Ojeyi de yeşil getirmiş insan kırmızı getirmiş. Yeşil ojesi var bak elinde.
Üstüm yeşil.
Ee, Ulvi abi orada kendi kendine ama senin bir şeylerle uğraşman lazım. Bir gazete verir.
Yok şimdi şey yapar ya. Şöyle.
Ya hayır elinde bir şey
Televizyon seyrediyordur ya.
Her şey var.
yapıyor.
Kahve var önünde zaten.
Ha tamam.
He.
Yani e, şeyi çekmiyorsun, Yüksel abiyi çekmiyorsun. Ulvi abiyi bir kere dokunduruyorsun, orada olduğunu anla, hissettiriyorsun. Ondan sonra sadece bayanlara, özellikle böyle konuşurken zoom yapabilirsin.
Yok, seni çeken yok zaten, sen dur.
En son Ulvi abiye söz geldiğinde onu ve annesini yine böyle dolandırarak çek. Oldu mu abi?
Şöyle bir dakika geçeyim ben de.
Tamam, hadi bakalım. Hocam komut verebilirsin.
Elinden iş gelmiyor. Pişirdiğin hiç yenmiyor. Beceriksiz oluşun el aleme delmiyor. Oy.
Hamam yolunda gezdim. Birçok hileni sezdim. Yeter artık kaynana, inan canımdan bezdim.
İşinde uluk gelin, göbeği tuluk gelin. Süslenmeyi bilmezsin, saçları yoluk gelin.
Adaların boyunda, aklın hile oyunda. Masum durma görümce, şeytanlık var soyunda.
Kıskanma beni sakın. Sen de tavrını takın. İkimiz bir olursak güzel günler çok yakın.
Sakarıdan nar gelir, yükseklerden kar gelir. Senle birlik olmamız ölümden de zor gelir.
Aa,
Poyraz'adır yönleri. Ya İnönü'nün inleri. Anan evinde aç idin. Unuttun mu o günleri?
Bana ana olaydın, gelip bizde kalaydın. Kakınç kakma kaynana, zengin gelin bulaydın.
Altınları dizersin, tramvayla gezersin. Bana bak azgın gelin, kardeşimi üzersin.
Ananla bir gidersin, bana hep kin güdersin. Porsuğun kenarında dedikodu edersin.
Tatlı olsun dilimiz, senle açsın gülümüz. Kaynana karşısında birlik olsun yolumuz.
Bakma sağla soluna, tak sepeti koluna. Kandırma beni eltim, herkes kendi yoluna.
Taş başının taşında, lezzet yok ki aşında. Ezme sen kardeşimi, saç kalmadı başında.
Laf söylerim yerince, yolum kesmem görümce. Sakın beni kızdırma, kız kurusu görümce.
Dilin yılandır yılan. Her dediğin vallahi yalan. Oğlumun hayatını <laughs> talan edersin talan.
Hı?
Oy oy.
Bitmez çarşı pazarın, bana değer nazarın. İkimiz bir ölsek de uzak olsun mezarın.
Gidersin hep önüne, hamam yolu yönüne. Komşuları toplarsın, çağırmazsın gününe.
Elti davet beklemez, bildiğini saklamaz. Kalbindeki kirleri sıcak sular paklamaz.
Biri can, biri canan. Bunlar derdime yanan. Geçilmez ki cadılar. Dayan yüreğim dayan. Seversiniz bilirim. Ben her yola gelirim. Sizler kavga ettikçe inan her gün ölürüm. Kavganızı bitirin. Doğru dürüst oturun. Yoksa beni öldürüp mezarıma götürün. Yoksa beni öldürüp mezarıma götürün.
Evet, gayet güzel oldu. Tebrik ediyorum.